Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süre sonra tekrar birlikteyiz. Özellikle son birkaç haftadır öğrencilerimizin üniversite hazırlık atlama sınavları, TOEFL, I E L T S sınavları olduğu için çok yoğun bir dönem geçti. Bilgisayarın başına geçip yeni bir ders çekme fırsatım olmadı. Ama son iki üç haftada özellikle karşılaştığımız bazı hataları, özellikle writing ve speaking ile ilgili bazı hataları herkese fikir versin diye bazılarını seçtim. Burada birlikte sık yapılan, özellikle kelime seçimiyle ilgili bazı hataları örnek cümleler üzerinden birlikte düzelteceğiz. Bunlar hem essay kontrol nokta com üzerinden bize gelen yazılar hem de Writing Akademi ve üç yüz altmış derece İngilizce konuşma kursunda öğrencilerimizin gönderdiği, değerlendirdiğimiz ödevlerden seçtiğim örnekler. Cümleler ise biraz daha uzun ve farklıydı ancak burada kolay anlaşılsın diye bu cümleleri, hatalı gördüğümüz cümleleri, kelime seçimlerini sizin için daha basit şekilde yazdım. Direkt hani hata ne, neye dikkat etmek lazım ve nasıl bu cümleleri düzeltiriz, bunlara birlikte bakacağız. Burada iki, dört, altı tane, altı tane örnek cümle ve hata var. Bunları birlikte işleyeceğiz. Kısa, pratik, size fayda sağlayacak, doğrudan uygulayabileceğiniz noktalar içeren bir ders olacak. Mesela ilk hataya bakacak olursak şöyle düşünün. Demiş ki Turkey is warmer according to Germany. Şimdi burada direkt Türkçe sözlük üzerinden according to kelimesi alınmış. Şimdi Türkçe sözlüğe bakarsanız, hani Türkçe İngilizce sözlüğe bir şeye göre derken according to çevirisini görebilirsiniz. Ama burada yapılmaya çalışılan şey karşılaştırma. Mesela according to ifadesi nerede kullanılır? İşte bana göre havalar sıcak ya da e, başbakana göre şöyle oldu, böyle oldu. Birinin fikrini beyan ederken according to ifadesini kullanırsın. Ama iki şeyi kıyaslarken according to değil, compared to. Mesela ne denir? Diyelim ki Turkey is warmer compared to Germany. Hani Almanya'ya kıyasla Türkiye daha sıcaktır derken compared to deriz. According to ise dediğim gibi birisi görüş belirtirken bana göre, sana göre, ona göre gibi görüş belirtirken şu şunu söyledi gibi cümlelerde according to kullanırız. İlk hatamız buydu. İkincisi mesela şuna bakın. Yine bir kelime hatası. Diyor ki I don't have much free time as I work at a special company. Şimdi burada bu yazıyı, daha doğrusu bu örneği gönderen öğrencimiz özel sektörde çalıştığı için çok vaktinin olmadığını, özel bir şirkette çalıştığı için çok vaktinin olmadığını söylemek istemiş. Ama hata şu. Special dediğinizde bakın diyor ki I don't have much free time. Çok vaktim yok. Çünkü as burada e, bağlaç olarak as I work at a special company. Özel bir şirkette çalıştığım için. Şimdi Türkçe İngilizce sözlükte özel diye aradığınızda çevirilerden birisi special. Ama special İngilizce'de hani deriz ya benim için özel bir gün, benim için özel bir an. Hani sıra dışı anlamında özel ya da değerli anlamında özel. Hani özel bir şirket, kamu ve özel şirket ayrımı yaparken kullanacağımız kelime private ya da mesela gizli bilgi, özel bilgilerken private information deriz. Burada olması gereken kelime at a private company. Hani özel bir şirkette, kamuya ait olmayan bir şirkette çalıştığım için çok vaktim yok. O yüzden ne deriz? I work at a private company.
Buradaki düzeltme de bu. Special ve private farkı. Şimdi bir sonraki cümleye bakalım. Bu da sık yapılan hatalardan birisi. Diyor ki I have to apologize to my sister since I acted her badly. Şimdi ne demiş? İşte kız kardeşime özür dilemem lazım. Çünkü ben ona kötü davrandım demek istemiş bu cümle. Ama hata ne? Act fiili burada hatalı. Şimdi act davranmak, harekete geçmek gibi şekillerde çevrilebilir. Ama buradaki hata şu. Act bir kişinin davranması, birine davranmak, birine muamelede bulunmak anlamında act fiilini kullanmayız. Neyi kullanırız? Treat fiilini kullanırız. Ne deriz? Mesela I have to apologize to my sister since I treated her badly. Yani ben ona kötü davrandığım için ne diyelim özür dilemem lazım. Buradaki bize gereken fiil treat fiili. Bu da yine önemli bir ayrım. Şimdi özellikle İngilizce İngilizce sözlük kullanırsanız, kelimenin açıklamasını okursanız bu nesne alıyor mu, almıyor mu, ne şekilde kullanılır, örnek cümlelerdeki açıklamalar ne, ne kadar çok okursanız kelimeye o kadar hakim olursunuz. Sadece Türkçe İngilizce sözlük üzerinden dur ben bunu İngilizceye çevireyim diye bakarsanız çok sıra dışı hatalar ortaya çıkabilir. Mesela bir başka cümle bakalım. Demiş ki we need to implement an army. Hani bir ordu kurmamız lazım tarzı bir cümle burada. Şimdi kurmakla alakalı hani bir şeyi kurmak, hayata geçirmek anlamında burada ne yapmış diyelim ki öğrenci implement kelimesini kullanmış. Halbuki bu doğru bir kelime tercihi değil. Mesela to implement a system yani bir sistemi kurmak, hayata geçirmek anlamında olabilir. Ama bir ordu hani bir ne diyelim bir kurum kurarken establish gibi ya da form gibi bir kelimeyi kullanırız. Hani to implement biraz daha soyut gibi yani bir sistemi hayata geçirmek, kurmak gibi. Tabii kelimeler arasındaki bu nüansları, bu ince farkları da iki şekilde görmek mümkün. Birisi çok okuyarak, yani ne kadar çok okursanız kelimeleri farklı bağlamlarda görürseniz, ha içgüdüsel olarak dersiniz ki ya bu kelime buraya pek uymamış. Çünkü ne kadar çok okursanız, İngilizceye maruz kalırsanız gözünüz kulağınız o kadar açılır. Alternatif olarak da bu kelimeleri İngilizce İngilizce sözlükte karşılaştırırsanız, örneklerini açıklamalarını okursanız yine bu ayrımları yapabilir hale gelirsiniz. Mesela burada establish dediğim gibi uygun kelime, implement uygun kelime değil. Sonra son iki örnek cümlemize bakalım sevgili arkadaşlar. Mesela bu cümle diyor ki they have swollen goals. Şimdi burada öğrenci şunu demek istemiş. Hani onların hani çok büyük hani şişmiş, şişmiş ya da şişkin hedefleri var. Halbuki Bu doğru kelime tercihi değil. Niye? Çünkü swollen İngilizce'de genellikle şişkin, şişmiş, büyük derken şu anlamda büyük. Mesela diyelim ki birisi yüzünü bir yere çarpmış, şişmiş. Özellikle hani vücudunuzda, kolunuzda, bacağınızda bir yerde bir kaza olduğunda bir yere çarptıktan sonra şişmesi ya da işte diyelim hastalıklı bir şey olmuştur, ayağınız şişmiştir, bir iltihap vardır, bir şeydir. Onun için swollen, hani şişmiş, kızarmış manasında swollen kelimesi kullanılır. Ama burada hani büyük hedefleri var, swollen olmaz. Onun için ne olabilir? Hani they have big goals olabilir ya da grandiose kelimesi olabilir. Yani hani büyük, devasa manasında. Yani kelime, sıfat seçimi burada da hatalı olmuş. Burada da yine ince bir fark var. Son inceleyeceğimiz kelimede ince bir fark var. Mesela demiş ki the second one is less usual. Hani bu aslında çok hatalı değil ama burada öğrencinin anlatmak istediği şuydu. Hani diyelim birkaç tane seçenek var ya da birkaç tane ürün var. İkincisi daha nadir, yani daha az görülen anlamında. Orada da the second one is less common demek açıkçası daha uygun. Less common. Usual hani sıradan, normal manasında, common sık, hani sık görülen, daha nadir manasını vurgulayacaksak the second one is less common, hani daha az görülür, daha nadirdir manasında kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi bu altı cümleyi, altı farklı kelimeyi, ifadeyi ele aldık. Bunlardaki doğrulara ve yanlışlara baktık. Dediğim gibi aslında bir sürü var. Hani fırsat bulursam, daha önce de demiştim, fırsat bulursam buna benzer yeni dersler çekmeyi planlıyorum. Çünkü öğrenciler benzer hataları yapıyorlar ve başkalarının yaptığı hataları görerek, analiz ederek aslında siz o hatalardan kaçınabiliyorsunuz. Çünkü çoğu hata aslında birbirine benzer oluyor. Yine hani hem essay control nokta com üzerinden hem de Writing Akademi ve diğer eğitimlerimizden bize ulaşan ödevlerden, değerlendirmelerimizden yine yeni veriler çıktıkça, vaktim oldukça sizin için benzer dersler çekmeye çalışacağım. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.